Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox ay, sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Oynamayalı bayağı zaman oldu. Bin elmas bin altın eğer biriktirdik. Neyse sorgulamayalım. Ee, sorgulama sonuçta olmuş. Biz de hepsine basarız. Ama herhalde BrawlStars bize özel güç falan mı? Bir düşünsenize bir de gidiyormuşuz ultimiz ulti bas. Evet, tek tek. Heh. Tamam, böyle daha iyi. Bak ben buna direkt V S'mi basarım. Ben buna bir tek basladım da V S'yi. V S'ye, V S'ye. Vire, vire, vire. Vire, vire. Vire, vire, vire. Proyuz ya. Biz bayağı proyuz. Değil mi kanka? Ayım kan ayı kanka. Ayı kanka. Ayı vur. Ayım vur. I am C. Me too. Özel harekat destek. Aa, ayı yaşıyordu ama dostum. Bu kötü oldu. Yenilgi mi? Altı kupa iyidir. Diyeceğim. Çok kötü diyorum. Tekrar oynayalım. Kesin bir birincilik bile alamayacağız. Da neyse. Merhaba değil mi? Merhaba. Tamam. Çalım. Bak orada Darli var. Darli. Darli noob'dur. Gerisi kebaptır. Adam kebap çekti bile. Ana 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 ana. Hemen hemen. Destek verdik adama. Desteğini al, çaldık. Pa, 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 pa. Üzgünüm. Al. Mutlu olursun birazcık. Oo, bir kestin ayı kardeş. Ayı kardeş, kurt kardeş, yine kardeş. Ayımla beraber öldü ya. Ay. Ben yükleri toplarım. Gerisine bakma. Beş oldum, görüyor musunuz? Geber geber geber. Kalan iki, üçüncü olduk be. Neyse çıkış yapalım.
Oo, bayağı kastık. Bayağı iki yazdı hiçbir şey. Aa, keşke atabilsem. Laz Ali herkese bir elmas çekiyor, bize beş elmas çekiyor. Bu nedir? Sound. Karadeniz hamsisi güzel. Ben ultim olur mu? Helal olsun bana ya. Yeni bir tane açtık. Helal bana be. Helal. İki yazıyor. İki hiç sevmiyorum. Şunları seviye atlatmak istiyorum. O kadar param var. Hepsi hiçbir şey harcamıyorum. Arkadaşlar bu arada iki yüz kupa kasacağız. Haydi bakalım. Eğer iki yüz kupa kasarsak, üç yüz kupa daha kasarsak ee, iki bin kupamız olacak. Haydi bakalım. Aa, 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 işte kuvvet. Bak illa sonralardan bir yerden sıkacağım. Çıkacak, sıkacağım. Geber, geber. Geber. Geber usam geber. Alt tarafı gebereceğim. Gebermek zor muydu kanka? Bekle. Aa, kupa. K, k. Ben işime bakar çıkarım abim. Haydi bana beş saatlik eyvallah. Hmm, bittik galiba. Basının ucunda on metre nemzili karakter var. Kanka öl. Aa, bana bu benim için benim için öldürdüm kanka. Sağ ol. Benim için sağ ol. Çok sağ oldun. Çok sağ ol. Benim için de ölür müsün? De benim için öl. Tamam. Ay oraya ölümüne kadar kovala. Aa kankalar ya. Kankalık yoktur kanki. Sen daha, ön, daha demin beni öldüren sen değil miydin lan? Acaba sen koçum pazara. Koçum geberdin. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa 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 kubra kubra kubra. Attığında stun. Bunu öldürelim. Ayımı öldür.
Ne sandın? Ne sandın abi? Ölmeyecektin de yaşayacak mıydın? Nasıl Nita yirmi üç müydü? Rütbesi yirmi. Ya ben de saf saf yirmi, yirmi, ya arkadaşlar altmış altı kasmışsınız. Ben en çok Piper'la bayağı bir proymuşum. Oyna hadi. Hadi başlayalım. Ulti Ulti multi koz. Ulti multi. Ulti multi ko. O nemzile bak. O arkadaşlar like atmayı hepinizi seviyorum. Görüşürüz.